Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Arkadaşlar, Erkan Meriç gördüğünüz gibi acıkmış ve bir e, kafeye gitmiş. Orada yemek yerken görüntülemiş. Hemen Erkan Meriç'in bu hallerini sizlerle paylaşmaya e, istedim. Arkadaşlar, belirtmek isterim ki Erkan Meriç sağlığına çok dikkat eden birisi ve spor yapmayı seven birisi. Yani fit kalmayı çok istiyor. Ee, yakın zamanlarda bir diyetisyenle görüştüğünde sizlerle paylaşmıştım. Arkadaşlar, Erkan Meriç'ten gelecek olan harika görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.